Evet, bugün sayende harika bir gün geçirdim. Çok teşekkür ederim.
Ben de harika bir gün geçirdim. Yani sayende. Yarın buluşacağız değil mi? Yani yarını iple çekiyorum.
Olur tabii. Yani çok isterim. Ama yarın kuzenim Zehra ile alışverişe çıkacağız. İtalya'dan bir gözlük almıştım da. Camı da çizildi, ben de çöpe attım. Gözlük alışverişine çıkacağız yani.
Ha, iyi tabii. Güzel gözlerin bozulmasın. Hangi kuzenin bu? Yeni nişanlanan mı?
Hı, evet.
Al getir kuzenini de. Hem tanışmış oluruz, fena mı? Seni, sana ait olan her şeyi, aileni, yakınlarını tanımak isterim.
Tamam olur. O zaman ben Zehra ile konuşayım, sana haber vereyim, tamam mı? Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Canan, ne oldu kızım? Konuşabildin mi Zehra'yla?
Ay anne, amma abarttın sen de ya. Tamam konuştum, yoldalarmış, geliyorlar.
Ha geliyorlarmış ama çok şükür. Şimdi bak Salim duyunca çok sinirlenecek. Ah be Zehra'm, ne vardı bu saate kadar kalacak ha? Neyse tamam.
Yağmur gibi yağdırıyor şark kurnazı.
O mu? Yeni manita Canan mı? Tırtıkladın mı bari bir şeyler?
Üstüme bir apartman, iki darsa yapıyor abi.
Vallahi mı?
<laughs> Dalga geçiyorum oğlum. Kız senden benden daha yolsuz lan. 5 kuruş yok.
Hani zengindi?
Neymiş? Yanlış adres.
O zaman yol ver gitsin. Ne vakit harcıyorsun?
Yok. Vermem. Yani veremem.
Sakın ha. Sakın aşık oldum deme.
Yok bu oğlum. Ne aşkı? Kim takar aşkı? Ama kuzeni var. Yani kuzen de çulsuz ama anladığım kadarıyla zengin bir yere kapak atmış.
Yani?
Yani önümüzdeki maçlara bakacağız diyorum. <laughs> Yumurta 10 numara olmuş ha.